Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıyır kıyır tel tel ayrılan kete tarifi hazırladım. Ramazan için hazırlamış olduğum bu güzel kete tarifinin şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum ve iyi seyirler diliyorum. Ketemin hamurunu hazırlamak için öncelikle bir paket instant maya ve 2 tatlı kaşığı şekeri karıştırma kabımın içerisine aldıktan sonra üzerine 2 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık suyu ekliyorum. Kullandığımız su ve sütün ılık olmasına dikkat edelim. Sonrasında 1 su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Ve tüm sıvı malzemeleri spatulamla iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra şimdi ununu eklemeye başlıyorum. Ve 2 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Unun büyük bir kısmını ekledim. Şimdi birazdan hamurun kıvamına bakarak geri kalanını da eklemeye devam edeceğim. Ununu birden ilave etmeyin. Benim gibi aşama aşama eklerseniz ununuzun kıvamını bu şekilde daha iyi ayarlayabilirsiniz. Toplam olarak tarifimde 8,5 su bardağı un kullandım. Un miktarında farklılıklar olabileceği için sizler dediğim gibi ununu kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edin lütfen. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya başladım. Ele yapışan yumuşak ve esnek bir hamur elde etmemiz gerekli. Hamurumuzun kıvamı ele yapışan kıvamda bir hamur olacağı için un eklemesi yapmaya devam etmeyelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi ele yapışan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamurumu yeterince yoğurdum. Şimdi üzerine önce bir poşetle, daha sonra da bir bezle örttükten sonra ılık bir ortamda 50 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de diğer yandan ketemin içini hazırlıyorum. Bunun için tavanın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve 150 gram tereyağını ekliyorum. Yağ eridikten sonra içerisine 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz miktarını sizler kendi zevkinize göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Tuzunu da ekledikten sonra şimdi içerisine 4 su bardağı un ilave ediyorum.
Ununu da ekledikten sonra şimdi güzelce kavurmaya başlıyorum. Yavaş yavaş helva kokusu gelene kadar kavuralım. Unun kokusu çıksın. Kum gibi olana kadar kavurmaya devam edelim. Opsiyonel olarak içerisine ceviz içi de ekleyebilirsiniz. Ben sade sevdiğim için sade olarak yaptım. Şimdi altını kapatıp kenara alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Ketemin içini hazırladıktan sonra şimdi mayalanmış olan hamurumun üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış ve kabarmış. İlk olarak bu şekilde hamurun havasını alarak gazını çıkartıyorum. Unlamış olduğum tezgahın üzerine hamurumu aldıktan sonra biraz yoğurup toparlıyorum. Hamurum gerçekten çok güzel, esnek ve yumuşacık bir hamur olmuş. Şahane bir kıvamı var. Böyle bebek gibi bir hamur diyebilirim. Ve artık hamurumu iyice toparlayıp bezelere ayıracağım. Güzelce toparladığım hamuru şimdi eşit parçalara kesiyorum. Hamurumdan 15 adet beze elde edeceğim. Bezelerimi ufak yapacağım ve tek tek hepsini açacağım. Bu şekilde uğraşmak istemezseniz bezelerinizi büyük yapacaksınız ve büyük yufka açacaksınız. Açmış olduğunuz yufkayı da ikiye bölüp iki tane kete çıkartmış olacaksınız. Ben büyük yufka açmayı bilmeyenler için bu şekilde tek tek göstereceğim. Sizler dilediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Yapmış olduğum hamurdan 14 adet beze elde ettim. Üzerini kapatıp 5 dakika dinlendiriyorum. Dinlenmiş olan hamur esner ve kolay bir şekilde açılır. Dinlenen bezelerden bir tanesini alıyorum. Geri kalanların üzerini örtüyorum ki kurumasınlar. Altını ve üstünü iyice unladıktan sonra şimdi açmaya başlıyorum. Hamurunuzu açmaya başlamadan önce ilk etapta kullanacağınız unu bol ve cömert bir şekilde kullanın. Bu şekilde yaparsanız hamurunuz daha kolay ve rahat bir şekilde açılır. Daha sonradan un kullanma ihtiyacı hissetmezsiniz. Bezelerimizi küçük tuttuğumuz için hamurlarımız ufak olacak ve hemen çabuk çabuk açacağız. Eğer büyük yufka açmayı biliyorsanız bezelerinizi büyük yapın. Büyük hamurlar açın. Hamuru ikiye böldükten sonra yağlayın, içini doldurun ve kapatın. Bu şekilde daha pratik olacaktır. Ben büyük yufka açmayanlar için bu şekilde ufak ufak yufkalar açıp hazırlayacağım.
Yufkamı açıp hazırladıktan sonra 200 gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Üzerine döküp sürüyorum. Tereyağı fazla sıcakken dökmeyin. Biraz ılınıp soğumasını bekleyin. Hamurun kuru yer kalmayacak şekilde her tarafına yağını döktükten sonra hazırlamış olduğum iç harcından yine hamurun her tarafına gelecek şekilde güzelce döküyorum. Her tarafına güzelce iç malzemesini yaydıktan sonra bu şekilde kenarından katlayarak rulo haline getiriyorum. Yapmış olduğum ruloyu kendi etrafında içeriye doğru sararak yuvarlıyorum. Uç kısmında alt tarafı getirip kapatıyorum. Üzerine de bu şekilde bastırıp inceltiyorum. Ve oklavayla üzerini bu şekilde düzeltip biraz daha inceltiyorum. Biz ailecek keteyi ince sevdiğimiz için ben ince yapmayı tercih ettim. İnce olunca daha kıyır kıyır ve lezzetli oluyor. Sizler tercihe bağlı, dilerseniz biraz daha kalın veya biraz daha da ince yapabilirsiniz. Hazırladığımız ketemizin son hali bu şekilde. Tüm hamurları aynı işlemleri yaparak ketelerimi hazırlamaya devam ediyorum. Dilerseniz tüm hamurları aynı anda açtıktan sonra bir bezin arasına alıp üzerini kapatın. Daha sonra içlerini doldurup tepsiye alın veya bu şekilde tek tek de yapabilirsiniz. Sizlerin kolayına nasıl geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Mutfak Perisi yazarak kanalıma kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Tarifimi püf noktalarıyla anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar bölümünde yazarak sorabilirsiniz. Bu kete tarifim gerçekten çok güzel bir tariftir. Sizlerin de bana güvenerek mutlaka denemenizi kesinlikle ısrarla tavsiye ediyorum. Asla pişman olmayacağınız çok güzel bir tarif. Hazırladığım keteleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine yerleştirdikten sonra 2 adet yumurta sarısını çırpıp şimdi üzerlerine sürüyorum.
Yumurtasını sürdükten sonra üzerine bu şekilde çatal batırıyorum. Hazırlamış olduğum ketelerimi önceden ısıttığım 180 derece alt üst ayar fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Ketelerimin hepsini pişirdim. Artık servis için hazırlar. Şimdi sizlere şöyle daha yakından güzelliğini göstermek istiyorum. Şuna bir bakar mısınız? O kadar güzel oldular ki kıyır kıyır, çıtır çıtır şahane keteler oldu. Şimdi sizlere bir tanesini gösterdikten sonra diğerlerinin hepsini poşetleyip buzluğa atacağım ve nasipse Ramazan'da inşallah tüketeceğiz. Tok tutan, besleyici ve çok lezzetli bir tarif olduğu için Ramazan'da da çok fazla tercih ediliyor. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.